Efendim merhabalar, hürmetler, saygılar. Bugün makroekonomide son derece önemli bir konuya giriyoruz. Abartmıyorum, belki de makroekonominin en az %50, %60'ını iştigal eden bir başlık. Nedir hocam? Merakımızı cezbetti. Denge milli hasıla düzeyinin belirlenmesi. Denge milli gelir düzeyinin belirlenmesi. Daha yalın bir ifadeyle milli hasılanın belirlenmesi. Milli hasılayı belirlerken, yani üretilen mal ya da hizmetlerin parasal değerini belirlerken John Maynard Keynes temelli hareket edeceğiz. Keynes diyor ki bir ekonomide istihdamı, üretimi, dolayısıyla milli hasılayı belirleyen temel faktör toplam taleptir. Peki toplam talep nedir? Şudur. Ekonomideki karar birimlerinin, karar alıcıların, aktörlerin kimdir bunlar? Hane halkı, firmalar, devlet, dış alem, yabancılar. Mal ya da hizmet alımına dönük harcamaların toplamı, toplam talepte diyebilirsiniz, toplam harcamalarda diyebilirsiniz. O zaman biz bir ekonomide bu karar birimlerinin harcamalarını toplayarak toplam harcamaları ortaya koyacağız ve bunun milli hasılayı belirlediğini söyleyeceğiz. Keynesyen model çerçevesinde. Çok basit bir örnekle izah etmeye çalışayım. Az sonra zaten bunu bir eşitlikle formülize edeceğiz. Örneğin tüketici Ahmet abi, hane halkı 100 liraya TV aldı. Tamam. X firması 50 liraya iş makinesi aldı. Yatırım harcaması. Hükümet memuruna, polisine, öğretmenine 20 lira maaş verdi. Kamu harcaması. Ne etti? 100 artı 50 artı 20, 170. Dış alemi, yani dış ticareti bir kenara bırakıyorum. Sıfır kabul ediyorum. Bu 170 lira nedir? Harcamaların toplamı, toplam harcamalardır. İşte bu rakama tekabül eden hasıla düzeyi Y harfiyle temsil edilecek. Denge milli hasıla ya da denge milli gelir düzeyidir. Yani ekonomik birimler 170 liralık harcama yaptı ya da planladı. Elde edilen üretimin, mal hizmet üretiminin parasal değeri milli hasıla eğer 170 ise işte o rakam bize denge milli hasıla düzeyini vermektedir. Denge milli hasıla düzeyinde dikkat ederseniz iki kavramı kullandım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Gelir tire harcama. Demek ki biz denge milli hasılayı Keynesyen temelde gelir harcama modelleriyle analiz edeceğiz. Yani harcamaların toplamı şu kadardır diyeceğiz. Ona tekabül eden hasıla milli gelir bize denge milli geliri verecek. Ve sırasıyla 3 model temelinde hareket edeceğiz. Bir basit Keynesyen model hayli vaktimizi alacak. İki çağdaş Keynesyen model, ünlü ISLM modeli anamızı ağlatacak. Ve son olarak da AD-AS toplam talep toplam arz modeliyle neredeyse makroyu bitireceğiz. Evet, şimdi basit Keynesyen modele neden basit diyoruz? Küçük bir girizgah, giriş yapmak istiyorum. Sonraki videolarda muazzam detaylar başlayacak. Açık denize birlikte yol alacağız. Buyurun, bekliyorum. Çok kısa. Evet, tekrar hoş geldiniz. Az önce sözel olarak anlattığım ifadeleri bir cebirsel eşitlik formül ile ifade etmek istiyorum. Bakın, denge milli gelir seviyesi Y. Bunu bir kenara not ettik. Milli hasıla için bundan sonra Y harfini kullanacağım. İngilizce'deki karşılığı yield. Evet, hemen gri kutuya gelelim. Bakın, eşitliğin sol tarafında ne var? Y. Eşittir dediği için ben bu y'nin milli gelir değil, denge milli gelir olduğunu anlıyorum. Ama eşitliği burada soldan okumaktansa sağdan okumak lazım. Eşitliğin sağ tarafındaki ifadeye dikkatinizi cezbederim. Hatırlayın. C. Tüketim harcamaları. I. Yatırım harcamaları. G. Kamu harcamaları. Kamu harcamaları. Artı ihracat, eksi ithalat. İşte bunların hepsi tek kalemde toplanıyor. Şurası zaten almışım ben de hepsini bir bloğa. AE, Aggregate Expenditure, yani AE toplam harcamalar. Şurası. Hatta daha profesyonel söylemi toplam Planlanan, daha sonra anlatacağım neden planlanan dediğimi, harcamalar. Bakın arkadaşlar, bu formülasyonu eşitliğin sağ tarafından okuyarak lütfen yorumlayın. Eşitliğin sağ tarafı ne diyor? Ekonomik birimlerin hane halkı, firmalar, devlet, dış ticaret, ithalat, ihracat harcamalarının toplamı şurası. Toplam planlanan harcamalar eşittir denge milli hasıla düzeyi. Daha doğrusu planlanan harcamaların toplamına tekabül eden Y, yani milli gelir, denge milli gelirdir. Ayrıca bu toplam planlanan harcamaların bir önceki ünitede gayri safi yurt içi hasılaya ya da gayri safi milli hasılaya tekabül ettiğini gayet iyi biliyorsunuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar, basit Keynesyen modelde bazı küçük basitleştirici varsayımlar var. Örneğin bu modelde buraya bakalım, madde 1. Gayri safi yurt içi hasıla, gayri safi milli hasıla, milli gelir. Özdeş kavramlar eşittir şeklinde ifade ettim. Yani farklı milli gelir tanımlarını ya da kavramlarını tek kalem altında göstereceğiz. Yani literatürü kavramanız açısından söylüyorum. İleride konu anlatırken, soru çözerken ben burada birinci madde temelde gidiyorum. Gayri safi yurt içi hasıla diyebilirim. Gayri safi milli hasıla diyebilirim. Demek ki yurt dışı faktör gelirlerini yok sayıyoruz. Milli gelir diyebilirim. Sadece gelir ya da hasıla diyebilirim. Basit Keynesyen modelden çok basitleştirici bir varsayım. Yani milli gelirin birçok kalemini tek kalemmiş gibi görmemizi istiyor. İkinci kavram çok önemli. Basit Keynesyen model, yani gelir tire harcama modelinde fiyatlar, ücretler, faizler sabittir. Yani alınan satılan her şeyin, tamam, menkul gayrimenkul fiyatlarının sabit olduğunu kabul ediyoruz. Böyle bir durumda özellikle fiyata vurgu yapıyorum. Düşünsenize 2024'te fiyat 100, 2025'te fiyat 100. Bu durumda basit Keynesyen modelde P, yani enflasyonu sıfır kabul ediyorsun. Böyle olursa ne olur? Sen bir ekonomide, makroekonomide enflasyonu sıfır kabul eder ya da varsayarsan, makroekonomide nominal değişkenlerle reel değişkenler birbirine eşit olur. Ve üçüncü madde zaten bunu anlatıyor. Fiyatların sabit olması nominal milli gelir ile reel milli gelir arasında bir farkın olmadığını anlatır. Ya da nominal gayri safi yurt içi hasılayla reel gayri safi yurt içi hasıla birbirine eşittir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, çok küçük bir tekrar yapacağım. Yani bir nevi anlattıklarımı toparlayacağım. Sonra sizi göndereceğim. Buyurun, bekliyorum. Evet. Sadece girizgah, daha bismillah dedik. Aman ha. Hocam çok kolaymış. Geyik faslı var sözel, sakın. Hayli canımız yanacak. Basit Keynesyen model. Evet. Basit Keynesyen model çerçevesinde gelir tire harcama yöntemini kullanarak milli hasıla denge düzeyini belirlemeye çalışıyoruz. Bunun için eşitliği gördüğünüz Y eşittir ciksim. Özellikle eşitliğin sağ tarafı son derece önemli. Toplam harcamaları anlatıyor. Tüketim harcaması, yatırım harcaması, kamu harcamaları, ihracat, ithalat. Tamam. Bu kalemlerin toplamı, ithalat orada negatif, bize denge milli hasıla düzeyini verecektir. Yöntem bu. Yalnız basit Keynesyen modelde basitleştirici varsayımlarımız var. Milli gelir kalemlerini genellikle tek kalem olarak alıyoruz. Yani gayri safi yurt içi hasıla da diyebilirim. Gayri safi milli hasıla da diyebilirim. Tamam. Basit bir varsayım. Ayrıca çok önemli, fiyatları sıfır, sabit veri olarak kabul ediyoruz. Bu durumda enflasyonun olmadığı bir ortamdan bahsedeceğiz. Enflasyonun olmaması demek nominal milli gelir eşittir milli gelir demek. Reel gayri safi yurt içi hasıla eşittir nominal gayri safi yurt içi hasıla demek. Yani nominal milli gelir kavramları reel milli gelir kavramlarına eşittir. Konu anlatırken, soru çözerken nominal hasıla da diyebilirim, reel hasıla da diyebilirim. Hiçbir fark yok. Evet. Girizgahı yaptık. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Yukarıda da görüyorsunuz Y eşittir C artı bla bla diye gidiyor. Tek tek. Önce C'yi, yani tüketimi, tüketim harcamalarını, daha doğrusu tüketim fonksiyonunu analiz edeceğiz. Hayli vaktimizi alacak. Ve devam edeceğiz. Yatırım, kamu harcamaları, X, X neydi? İhracat, ithalat. Yani basit Keynesyen model hayli vaktimizi alacak ve mümkünse zaten size bunu iki ünite halinde anlatmayı planlıyorum. Tamam. Hadi bakalım. Girizgahı yaptık. Makroekonominin en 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 konusu bu arkadaşlar.
Bir sonraki videoda bekliyorum. Ama yorumları, beğenileri, like'ları, onları bunları unutmayalım. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.